Geri zekalı <laughs> amınakodum kum Yani kimlerle, kimlerle uğraşıyoruz ya Geri zekalı <laughs> Daha neyin ne olduğunu bilmiyor, kasket diyor ya yani. Orospu çocukluğu yapmanın bir mantığı yok <gülüyor> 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 Herkese merhaba arkadaşlar ben Maçan Barbi Bugün de sizlerle beraber yayıncılara musallat olacağız <laughs> Bilenleriniz vardır. Daha önceden böyle bir video yapmıştım ve gerçekten çok fazla ilgi duyulup çok fazla sevilmişti. Evet, İnsanları siber zorbalık yapmam ve yayınlarını mahvetmem birçok bir insanın hoşuna işte. Böyle takipçilerden böyle YouTube'uk bu... işte ne beklersiniz? Sosyal mesaj versem burada bir kişi demez ki helal olsun ha, iyisin. Anca böyle kaostan beslenin. Barış Özcan'ın takipçileri pusuda bekliyor SpaceX bir şey fırlatsın uzaya diye. Bizimkiler <laughs> hala her neyse eğer bu şeyden daha fazla... De... <laughs> devam etmesini istiyorsanız videoya bir, Like atıp kanala abone olmayı ya. unutmayın. Sık Bazı geri var gaganızda. Ya. Yani videoları beğeniyorlar ama abone olmayı... O yüzden siz unutmayın diyoruz ve yayıncıları delirtmeye başlıyoruz. Ha! Bugünkü nickimiz Karga Bela olmayacak. Çok fazla taklitleri çıkmış yayıncılara gidip yazanlar olmuş bu nikle. Bugün kullanacağımız nick Sık Sucu Mülay. İkizimle yayın diye bir yayın. Gidelim <laughs> bakalım. Pek beden ikizi galiba bunlar. Sadece bir kişi var çünkü. Daha da dolandırma. mı ikizi nerede lan gavat Durduk ya Aa, e posta <laughs> doğrulama gerekiyormuş burada yazabilmek için Oğlum ikisi de aynı bunların En iyisi olana kadar pes etmek yok demiş Güzel Özgüveni yüksek ve ben bu özgüveni kırmak için her türlü zorbalığı yapacağım Nerenin <laughs> en ne iyisi olacağım bu sen chat var ya. <laughs> Ananın e-postası. Arkadaşlar ben bir e-posta doğrulayıp geleyim. Herkes olmuş Barack Obama, Michelle Obama. Bu adamlarla konuşabilmek için e-posta doğrulamam gerekiyor. Yolda görsem selam ver. Şaka yapıyorum tabii ki de tüm yayıncılardan şimdi. Ben de bir an gel dedim ki nasıl yani ya falan dedim. Özür dilerim hiçbir ediyorum. Bir art niyet kötü tamam, niyetle yapmıyorum onu, bunu. Ben bir nacizane şaklabanın maymunun ve izleyicileri mutlu etmeye çalışıyorum sadece. Hemen geliyoruz e-postaya doğru. İnternet için destek ve D-Live ailesi diye bir yayın açmış. Hemen destek olalım. Bilader internetin yoksa nasıl yayın açıyorsun? Dolandırıcılıktan Cimer'e veriyorum. Allah da belanı versin. Niye yazıyor? Yayıncıya bak <laughs> hem sesli söylüyor <laughs> Geri zekalı dedi bana. Allah beni delirtiyor ya. Sok'u sorduk kardeşim. var ya Zalya, ne ben en çok ne biliyor musunuz? Şimdi bu arkadaşları yazıyorlar böyle bir tane mesaj görünce mesela kafayı yiyor tamam mı? Ben yayına daha ilk girdiğim zaman Dılar yasak mı? Niye yasak olsun ya? Ben daha yayına ilk girdiğim zaman sağda orada böyle hani neler neler artık Ferit'e yapsa rahat 3 milyon izlenir. Nasıl yani? Ha Ferit evet. <laughs> Büyük ihtimalle. Neler yazıyor? Çok takıyorlar. Evet yani tak biz takmaman gerekiyor cidden. İnternet Geri zekalı. Baksana deliriyor. Delirdi ve interneti kesildi. <laughs> Cidden interneti sıkıntılıymış çocuğun. Değişik misin amın okuyum ya? Şu anda arkadaşlar saksıcı müdahim olarak susturulduk. Sen kardeşim defol git ya altır gerizekalı mısın amın okuyum? Altarı. Bak altarı nasıl sinirleniyor Adamın hassas noktasıymış internet uzaklaşıyoruz hemen ban yedik. Bir de bir güzel abi formumuzdayız. Aa! Yeni kamera için destek. Herkes bir destek peşinde. Alayım ben sana kamera evlat. Herkes şarkı açmış arkadan. Alayım dökücesi. ben sana kamera Abi, evlat. Dün benim doğum günümdü. Ne yapalım doğum gününse. Doğduğun günde vururum seni. doğdu. <laughs> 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 ne yapalım be? Aa okuyordu okuyordu internet gitti. Sen so bakayım hadi. Bunu duyamadığımız için sağlıklı bir sohbet gerçekleştiremedik. Normalde biliyorsun sohbetlerim çok sağlıklı olur. <laughs> Ayakta Yok yapayım, acındırma Git yat kendini acındık burada? <laughs> Abi yapayım. lütfen şu müzikleri açmayın <laughs> yayında. Müzik açınca ya, kızlar böyle yapmıyor. Ha burada Geliyor, geliyor hissettim. Aa susturdular hiçbir şey demeden. Bak sucum Bunu diyorsa anlam bir. Bine bak, bakıp da beynini ben tamam yorma kendini kanka. Buradan da bahsedip 2'de 2. Bir aylık gelirimizi la sokak la hayvanlarına veriyoruz demiş da. güzel kral hareket ama ekrandakiler siz misiniz? Böyle kral bir harekete <laughs> yaptığım ibneliye bak. Herkese selamlar yayınımıza <laughs> davetlisiniz. Davetli olmasam gelemeyeceğim sanki havalara bak. Okudu bak ağzı durdu. olmasan gelemeyeceğim sanki havalara bak okul falan para paçelerine bak bak Allah'ından bu ne diyeyim sana ya, ya. <laughs> ya Allah vallahi ya, ya ben izliyorum balığı izliyorum ya. yayın ya. sesinde kayma var sakız çiğnemekten dudak bağımsız hareket ediyor. Bir limonat Allah tuttuğun altın etsin. Keşke öyle olsa bu dünya. Attım limon. Oh my god fuck you man. <laughs> Müziği kapa bakayım gevşek. Bir <laughs> şey diyeceğim. Kapa bakayım. Aa, efendim abi abi? abi korkuyorum. Abi çekti ben lan. Kapamıyorum amına koyayım. E? Daha çok veriyorum. Ama yapılmaz. Ben izleyiciyim burada. Kardeşim o saçı kes. Hazreti İsa sanma kendini. Abi banladı. <laughs> Düşünce... saygı kalmadı mı ya? Doğru konuş ne terbiyesiz insanlar var demiş. Böyle terbiyesiz insanlar oyuncu. Adam bende muhatap bile olmadı. Birisi eğer susup gidiyorsa o adamı kaybetmişsinizdir. Lan ama. Şu an çok deli <laughs> Ya bu deli arkadaşım. ya. Gerçekten. Murat'la 60 Deniz dakikalık nabza göre şerbet. Bu nasıl yayın başlıyor? Kardeş. <laughs> Abi her şey o kadar saçma ki. Başlıklar çok saçma. Mert'in yaptığı yorumlar çok saçma. Ne bileyim İğrenç şeyler söylüyor, İğrenç cevaplar geliyor. Absürt bir şey. O başlık ya. ne? Meydan dayağı mı atacaksınız? Lokatına başlatma. <laughs> Kaç yaşında adamı neler diyoruz işte arkadaşlar. Abi niye bana attılar mesela? Ne dedim? Ne hiçbir şey demedim. Yani kimlerle, kimlerle kimlerle uğraşıyoruz ya? Benle uğraşıyorum? <laughs> ne diyebiliriz abi? Aa su içiyor pipetle Dur. Suyu pipede içecek kadar adam mı oldun? Durduk ya. Yani. Daha bir şey yazmadan nasıl susturulabildim ben? Arkadaşlar geçen videodaki gibi hesabımız yine banyedi. Ama bu burada bitmez. Gidip yeni hesap açıp yine geliyorum. Adam gibi yayınını yap ya da defol. Defol dedim sana. <laughs> Abi bak yine sustuk oldum. Bu platformda benim hakkım yeniyor bugün. Şey Yüzü düştü Hayır, lan. Oğlum cidden üzüldü lan. <laughs> Kadınlar gerçekten kırılgan davranıyor. Hiçbir küfür etmedi bana. O yüzden bir daha kadınlara gitmiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir format. Dantel var televizyon üstünde. <laughs> Tatil için destek yayın. Allah başka dert veremesin. Arkadaşlar tatil yapamıyor adam. Nereye gideceksin tatile de destek istiyorsun? Yusuf'i değil. Yusuf. Antalya'ya gideceğim 13 bin limonla. Dondurma yeme kardeşim. Alan var alamayan var. Gereksiz duyar kasıyorum bir de. ben hiç Yo. ben alamıyorum. <laughs> Tekrardan söylüyorum yayıncılarla hiçbir problemim yok. Hepsinden şimdiden özür dilerim. <gülüyor> <gülüyor> Adresini ver yollayayım dedi. Adres versene geleyim oraya. Teze mi? Bu sohbetin sonu küfür. Oğlum adam cidden böyle bir sinirlendi bak. Ak Allah. Menemen yedim yine arkadaşlar sabun Yok lan adam cidden kavga peşinde değil Bak engellemediler de Yayıncı dediğim böyle olmalı Siber zorbaları inat yapmalı bu yayına Bazen gerçekleri görmek için gözlerini kapatmak gerekir Gerçek yok <laughs> şarkı var o yüzden geliyorum Ya çocuk çok, çok iyi ya Deli ya gerçekten <laughs> Manyak abi bu çocuk Şaka yaptım Ahmet sen ne yapıyorsun ya chat <laughs> Şaka yapmış bir de kendince. Empati önce saygı edeple gelen hürmetle uğurlanır demiş İsyan Dert. Hürmetle gideceğiz tabii ki de arkadaşlar bu adama. Dayı kasket ne ya? Köylü koktu bu Köylü milletin efendisi ama Yusufur bunu anlamaz. Dayı kasket ne ya? Köylü... Koktu bu adam. senin kafan o kadar basıyor. Bunun bir koş şapkası olduğunu bilemiyor kızım bir kol oynuyor. Ne zekao. Lanin ne olduğunu bilmiyor. Kasket diyor. Yani. Kaç kere kon? Ben... <laughs> gerçekten çok iyi. oynadın lan şipop. Kulakla bak <laughs> Abi gerçek gerçekten ben de istemem böyle bir video çekmek ama <laughs> <laughs> siz, siz itiyorsunuz beni. Yani. Valla istiyoruz Mercan çek. <laughs> Günah senin boynuna yapacak bir şey yok biz de izleyip biliyoruz artık. Bu böyle video. Kulaklığa bak. Evet kulaklıkla iki buçuk milyar. Anladın mı canım? O kulaklık nasıl iki Şöyden buçuk milyar? Köyden aldım mi? abi. Ama fiyatı iki buçuk milyar. <laughs> vallahi nasıl iki mal ya? Bu kadar ön yargılı öküz hay hayatta görmedim ya. Dayı bizi göt etmeye <laughs> doymuyor. <Ya. gülüyor> Değil golf oynamak. Aga olan golfe bile binemezsin sen. Dayı giyim nonoş tişört. <laughs> ben saygısız bir adam değilim arkadaşlar yanlış. Evet şu anda chatte bana bir tepki var. Oğlum SG ma aptal yazıyorlar. Ha nonoş gel. Ne demek sana ne lan? Ya Açmışık o zaman ya Bunun boş şapkası olduğunu bilmiyor. Ömrü hayatında Böyle bir tişört giymemiş. Tokat manyağı yaparım. Vallahi evet arkadaşlar benim. banlandık. Hakaretlere işinde banlandık. Al, açtım yayın tamam mı rahatladın mı rahatladın mı hadi köyüne gönderdim seni, seni. <gülüyor> <Uzak>. <gülüyor> dalga geçilerek banlandık arkadaşlar son bir kişiye daha gideceğim sonrasında artık verelim finali ben de gerildim yani terbiyesizlik yapmak en son isteyeceğim şey ama bizim ya Orton, nasıl yaratıcı yalnız var ya nasıl nokta atışı yapıyor bile diyor ki ben de gerildim yalancı mertcan <laughs> geçiliyorsun geçiliyorsun oradan sonra ben de gerildim <laughs> aynen aynen. Çık yapmak en son isteyeceğim şey ama am bizim Fatih bu. Çocukluğunu biliyoruz Mertcan çocukluğunu. <laughs> Şaka bu arada Mert harika biliyorum. Çocuk yine göt etti bu arada. Kes ananı Hemen banladılar ya. Yusuf hoş geldin. Kes ananı sikerim be. Bak orospu çocukluğu yapmanın bir mantığı yok. <laughs> bu şekilde bir şey yazan yazınca Eee chatte sen benim değil ben senin ananı sikmiş oluyorum teşekkür ederim Fatih'den de beklenecek bir herkes seviyesi yerlerde Ancak küfür etsin bu çocuk başka bir şey yapmasın Gittim sohbet etmek istedim Gerçekten yazık Sohbet mi etmek istedim böyle sohbet mi edilir ya yok artık Vuracağım şimdi yüzüne vuracağım bu yanlışını Bu kadar insanın önünde bana küfür etti Fatih yayını izliyordum Sadece... abi Yusuf'u niye küfür edip banladın Yusuf'u niye küfür edip banladın küfür edip banladın Ha, ha Evet kanka chat alanı sikerim yazıyorsun bir. Bir iletişim kurmaya çalışıyor seninle. <laughs> <zikirim diye> <laughs> e, olabilir abi <laughs> Video çekiyorduk kanka yaptığın harbiden küfür ettin sen o adama Adam senin chatine masum duygularla geldi kanka, oğlum, Ya böyle duygular masum duygu mu <laughs> O bendim <laughs> oğlum, <matum duygular. gülüyor> O bendim videodaydın. Kendine iyi bak Fatih. Geliyordu. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok daha fazla olmuş. böyle video için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigos. Abi çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Emeğine sağlık. Benim de böyle bir şey yapmam yok mu peki?